Dünyanın kralı gibi hissediyordum çünkü karabiberi yapmıştım. Ortaokulun önünden geçiyordum arabamla. O zaman bir tane Renault alabilmiştim. Öğrenciler çıktı okuldan. Serdar Ortaç diye bağırıp arabaya atladılar. Dedim ki ben bir şey oldum. Onun akabi ardından her gittiğim yerde ceketler ilikleniyor. Serdar gelmiş. E tabi yirmi yaşında bir çocuğun bunları kaldırması imkansız. Kendimi padişah sanıyordum. Yani ne yapsam şöyle yapsam oluyordu. E bu böyle otuz sene gitti. Şimdi rahmetli babamın lafı aklımdan çıkmaz. Çok da klasik laf. Çıkarken merdivenleri herkese selam ver, inerken de onlar sana selam verir. O yüzden hayat bir kalp atışı gibi.